Evet arkadaşlar, burası Adrasan. Size şöyle göstereyim. Giriş olarak otoparka görüp de ümitsizliğe kapılmayın. Bu koyun açık ara en iyi kampingini göstereceğim size. Diyeceksiniz ki niye böyle en iyisi? Size şimdi birazdan anlatacağım. Şöyle gelelim sizinle. Biraz kamerayı sallıyorum, farkındayım, kusura bakmayın. Şimdi otopark burası belediyenin. Kampingin önüne belediye otopark yapmış. Buna kamp sahibinin yapacağı bir şey maalesef yok. Ne yapsın adam? Şöyle bizim arabamızı, mavişimizi göstereyim size. Biz buraya konuşlandık. Burası arkadaşlar kampın ön kısmı. Tekrar diyorum, otopark gibi gözüktüğüne bakıp ön yargılı düşünmeyin. Aynı zamanda tekne turu da yapıyorlar. Şuradan göstereyim. Girişi burası. Ayyıldız Camping. Tekne turu fiyatlarını da buradan öğrenebilirsiniz güncel. Şöyle girelim. Şimdi şöyle size burayı bir göstereyim. Kamp alanı ağaçların altında olduğu için gayet serin ve iş yeri sahibi tente yapmış. Bütün çadırların üzerine adam üşenmemiş, tente yapmış. Çadırda kalanlar rahat etsin diye. Ve yıkama alanları var. Bakın bulaşık yıkama alanları bu şekilde. Adam tertemiz yapmış, bu şekilde koymuş buraya. Yanına buzdolapları koymuş. Buzdolapları çalışıyor, aktif. Çalışmayan bir şey yok zaten. Her çadırın kurulacağı yerin üzerine şöyle göstereyim. Işıklar yapmış kendisi. Kendi çadırın düğmeleri var. Oradan yakıyorsunuz. Böyle istediğiniz yere çadır kurabiliyorsunuz öyle. Masaları, sandalyeleri, ağaçların altına çocukların oynayacağı yerler böyle güven içerisinde. Bakın otopark gibi düşünmeyin dedim. Çünkü öyle değil, içerisi çok farklı. Yani önyargılı olmayın. Tertemiz. İnsanlar böyle çadır kuruyorlar. Sessiz. Burası ayrı bir çadır alanı. Şimdi şöyle bizim çadırı göstereyim size, bizim mekan.
Biz de böyle arabamızı koyduk. Siz de bu şekilde koyabilirsiniz. Yani arabanızı koyun. Hemen arkasına masanızı, sandalyenizi koyup mangalınızı burada yakıp hemen peşinden çadırınızda rahatlıkla tentenin altında yine lambası size özel. Bakın ben dolabımı buraya koydum. Şöyle göstereyim. Ortak yerlere prizler koymuşlar. Yani her şeyi düşünmüşler diyebiliriz. Çok güzel bir şekilde. Prizi falan her şeyi var. Yani bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Sadece çadırınızı alıp geleceksiniz. Aşağısı da var. Size aşağıya da göstereyim. Hemen şurada durdurayım videoyu hatta. Girişin devamında buradan aşağı kata iniliyor. Yani sadece size gösterdiğim yukarıdaki yer değil. Aşağıda da kamp alanı devam ediyor. Öteki kamp alanları gibi dar, basık, havasız değil. Gayet geniş geniş, rahat rahat bakın. Görüyor musunuz? Adam buraya tente yapmış. Buraları çadır kuruyorsunuz abicim. Tertemiz. Bak burası da o şekilde. Bak. Ayyıldız Camping. Şöyle devam edelim. Genelde bu tarz yerlerde şey soruluyor. Ya tuvaletleri nasıl? Duşu nasıl? Temiz mi? İşte mutfak alanı var mı? Ortak kullanım. Bakın. Adam buraya mutfak yapmış. Şimdi dolapları göstereyim. Bunları kullanabiliyorsunuz. Ek bir ücret almıyorlar. Mutfak tertemiz. Yani kamp alanında olabilecek temizliğin en sonu diyebilirim. Tertemiz yani. Bak adam tertemiz yapmış burayı ve devamlı takip ediyor. Yani sabahleyin temizleyip de akşama kadar ne olursa olsun demiyor. Her dakika burayı takip ediyor. Size tuvalet gösteriyorum. Direkt giriyorum bakın. Hah. Görüyor musunuz? Hatta şöyle içini bile göstereceğim. Yani tertemiz. Bakın. Hani gidersiniz sabunluk olmaz. Gidersiniz bir şey olmaz. Burada her şey mevcut. Tertemiz her şey. Şöyle buraya da göstereyim size. Alanın genişliğini görün. Temizliğini görün. Bakın yerlerde çöp yok. Hiçbir şey yok. Mis gibi. Nar ağaçlarının altında. Görüyor musunuz? Burada çadırlarınızı kurup sessiz bir şekilde. Bayanlar tuvaleti keza aynı temizlikte. Duş da var. Tertemiz. Ondan sonra kimse olmadığı için rahat rahat çekim yapıyorum. Onu söyleyeyim. Bakın nasıl temiz. Görüyor musunuz?
Bakın burası nar bahçesi aynı zamanda. Yani burada beğendiğiniz yere geliyorsunuz. Çadırı kuruyorsunuz. Kimse size karışmıyor. Mis gibi. Şöyle göstereyim. Bakın mangal alanları, masalar. Şöyle geçelim. Görüyor musunuz ne güzel. Sakin, sessiz. Meyve bahçelerinin arasında tertemiz bir işletme. İşletmelerde genelde şey sorulur. Hani böyle iş yeri sahipleri nasıl insanlar? Hani böyle güler yüzlü mü? İnsanlara nasıl davranıyorlar falan filan. İş yeri sahipleriyle tanıştım ben. Çok düzgün bir insan. Öyle düşünceleri falan çok ileri düzeyde. İleri düzeyden kastım da şu. Ufku açık. Yani böyle herkesi buraya sokmuyor. Çok güzel düşünceleri var. Aile ortamı yaratmış. Güvenlik içerisinde. Zaten kendisi de burada yaşıyor. Bir ortam. Ben çok beğendim. Biz Eylül ayındayız. Eylül'ün başlarındayız. Kişi başı şu an çadır kendimize ait 400 lira gibi bir fiyat istendi. Fiyat gayet uygun. Bakın. Durdurup videoyu okuyabilirsiniz burayı da. Yani tekrar göstereyim. Diğer buradaki kamplar gibi, diğer kamplar gibi denize sıfır yazıp da denizden 200 metre, 300 metre, 500 metre, 1 kilometre geride değil. İşte çıkıyorsunuz. Tekrar göstereyim. Çıkıyorsunuz. Hemen çıkar çıkmaz hızlı yürüyorum fazlası videoya boğmayayım diye. O yüzden kamera sallanıyor, kusura bakmayın. Şöyle çıkıyorum. Bakın. Adımla 30 adım attım. Otoparktan çıktım. Bir 20 adım daha atıyorum. 20-30 adım daha atıyorum. Sahildeyim. Yani İşte bu kadar. Yani şöyle göstereyim güzelliği. Az önce turda insanlar gelmişti. Fazla göstermek istemedim. Şimdi rahat rahat göstereyim size. Güzelliği görün. Ve denizi o kadar güzel ki. Kum. Sahilde kum. Ben şimdi karşıya geçeceğim. Bakın. Burası insanlara açık. Yani yok o plajın, yok bu şeyin falan bir şeysi değil. Halka açık burası. Hemen geçiyorsunuz. Yerler kum. Böyle çakılmış şeymiş değil. Kum. Çok güzel. Ve denizin içerisinde de böyle kayalık falan asla yok. Hani böyle bacağınızı kesecek, ayağınıza batacak kayalık yok. Deniz tertemiz. Çocuklarınızla rahatlıkla girebileceğiniz kum şeklinde ve hemen derinleşmiyor. Gayet güvenlikli bir şekilde duşlar da var. Yani her şey elinizin altında. Burada can kurtaran falan da var. Yani gelip tatil yapabileceğiniz bu alanda bence, dün çünkü diğerlerine de baktım. Tatil yapabileceğiniz, burada kalabileceğiniz Ayyıldız Camping. Şöyle göstereyim. Gerek mekan olarak gerek de sahibinin insanlığı olarak bence 10 üzerinden 10 diyebilirim. Gelirseniz kesinlikle pişman olmazsınız. Güncel fiyatta size söylüyorum. Kişi başı Eylül 2025 ayı Eylül'de kişi başı 400 lira olarak biz konuştuk. Siz de geldiğiniz zaman aynı fiyattan kalırsınız diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.